Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Berke. Minecraft mod tanıtımının ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. Evet, bugün size Dragon Mounts modu tanıtacağım. Bir dakika. Paylaş yapmayı unutmuşuz. Tamam. Özür dilerim. Tamam. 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 Her şey tamam. Şimdi bugün e, moda e, modun ekledikleri işte şey ejderha yumurtası var. Ender Dragon'ı kullanabiliyorsunuz. Üstüne falan binebiliyorsunuz. E, şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Şurada spawnlayayım daha. Şimdi ihtiyacınız olanlar yumurta, Ender Dragon yumurtası ve şöyle bayağı bir, yani bir köpeği mesela kaç tane kemikle evcilleştiriyorsanız yani ondan biraz daha fazlasını e, Ender Dragon'da evcilleştirin. Öyle ev-, evcilleştiriyorsunuz işte. Biraz daha fazlasını vererek. Bir de kılıç alalım. Ne olur ne olmaz diye. Nerede kılıç? Kılıç bu oldu. Doğru. <clears throat> Başka ihtiyacımız olan bir şey. Eh, eğer eğere ihtiyacımız var. Eğeri alalım. Şimdi spamlıyoruz. Bakın çok güzel değil mi? Bunu böyle kendimiz oluyor bu. Bu bizi falan takip ediyor. Böyle de takip ediyor mu? Takip etmiyormuş. Böyle takip ediyor. Sen gene biraz daha dıkın bakayım. İşte bu eğri üstüne koyuyorsunuz. Böyle boş bir elle sağ tıklıyorsunuz. İşte böyle ejderhayı sürebiliyorsunuz. Biraz süreyim şöyle. Bu kadar yani. Pek eklediği bir şey yok. Böyle artist artist gezebiliyorsunuz. Tabii kasıyor biraz. Şöyle göstereyim hemen. Uçmayı kameradan da göstereyim. Önden de göstereyim şöyle. Gene shift'le falan aşağı inebiliyorsunuz. İşte space'i kalkıyorsunuz, shift'le aşağı iniyorsunuz. Böyle bir şey işte. Mesela bu ejderhalarla çiftleştirebiliyordunuz sanırım. Şimdi çiftleşebiliyor musunuz? Çiftleşiyorlar mı bunlar? Buna eğer koyup çiftleştirelim. Bir yanlış oldu, bir dakika. Çiftleşti mi? Herhalde çiftleşiyordu yani bunlar. Ben öyle biliyorum. Hı. Yok, çiftleşmedi. Tamam. Her neyse ya. Çiftleşmesinler. İşte bunlar mesela canı da çok fazla. Yani tabi elmas kılıçla dalarsanız. Mesela boş el böyle yani normal Ender Dragon'ın canı gibi yani. Hani End'e gittiğinizde Ender Dragon var ya, onun canı kadar falan. Bakın öldürdüm. Gene Ender Dragon gibi ölüyor bu da. Böyle verdiğiniz eğer falan düşüyor gene.
Ama kendi başlarına da uçabiliyor. Bakın mesela bu herhalde size saldırabiliyordu. Bakayım ben. Game mode'dan çıkalım. Şimdi buna mesela vurayım. Heh, bak mesela bizim ejderhamız da ona saldırıyor. Neyse. Ama ikisi de öldü maalesef. Hemen bir tane daha evcilleştirelim. Bu videoyu kısa tutacağım zaten de. Zaten çok kısa bir mod yani. Pek de ek, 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 eklediği bir şey yok. Şöyle mesela hemen göstereyim. Mesela ee, örümcek, bayağı bir örümcek yapalım şöyle. Saldır koçum, saldır saldır, hop saldır. Heh, aferin. Bakın tek atıyor mesela. Çok çok güçlü bir ejderha. Yani bu, bu moda bayağı bir şey ekliyor. E, linkini aşağıda vereceğim. E, ama şimdi modu falan yüklemek biraz sıkıntı. Yani şimdi benim şey yapmam lazım. Yapmamız lazım. E, benim Minecraft indirmek diye bir videom vardı. Şimdi onda e, verdiğim linkten Minecraft'ı indirmeyi lazım. O Minecraft'ı indirmeniz lazım. Yani bir nokta dört nokta yedi. Yani ben sadece bir nokta dört nokta yediye mod yüklemeyi biliyorum yani. Ötekilerde Force falan istiyor. Force falan. İşte onlar sıkıntı olduğu için ben bir nokta dört nokta yediyi tercih ediyorum yani. Mod sıkıntı değil yani mod bir nokta dört nokta yedide. O yüzden yani isterseniz ee, isteyenler için linki gene vereceğim. Ee, bir nokta dört nokta yediye mod çekmenin videosunu da koyacağım birazdan bu videodan sonra. İşte öyle devam edecek. İşte bu videoda bu kadar yani. Pek ekledi, eklediği bir şey yok yani. Şöyle poz vererek videoya veda edelim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoların devamını hemen görmek için ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar dilerim.